Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
Ateş böceği.
Böceğim misin? Hop! <laughs> Yakışmadı mı? Hayır. Merhaba arkadaşlar, yeni bir Dbd videosuyla tekrardan karşınızdayım. Bugün sizlerin de aşina olduğu bir build yapacağız. Ani depar build'i. Dbd kitlesinin büyük bir kısmı büyük ihtimalle ani deparı kullanmayı sevmiyordur. Bu kısma ben de dahilim. Çünkü haritanın bir kısmında sürekli yürümek zorunda olmak ve koşamamak insanlara biraz böyle sıkıcı geliyor yani. İnsanlar tahammül edemiyorlar pek o tarz yavaş bir oynanışa. O yüzden ben de çok sevmiyorum ani deparı ama bakalım nasıl iş yapacak? Güzel bir video çıkacak mı? Bu build kullanılabilir durumda mı? Katili tilt edebilecek miyiz? Göreceğiz. Bir de sizden küçük bir ricam. Eğer videoyu da tabii ilerleyen kısımlarda yani beğenirseniz ve güzel vakit geçirirseniz beğenip yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Çünkü paylaştığım videonun daha fazla kişiye ulaşması için sizin yorumlarınız ve beğenileriniz çok önemli. Bunu birçok videoda söyledim ama en sonlarda söyledim yani. Bu sefer dedim ki en başta söyleyeyim ve farklılık <laughs> olsun. Ama gerçekten ya Dbd videolarını çekmek benim için biraz zor oluyor. Çünkü edit kısmı beni biraz yoruyor. Onun dışında videoyu çıkartabilmek için de hani size zaten çok uzun bir haliyle izletmek <laughs> istemiyorum. O yüzden belli kısımlara bölüyorum ya da birkaç tane maç koyabiliyorum ve maçların hepsi de çok güzel gitmiyor. Yeni Dbd videoların gelmesi biraz vakit alabiliyor. Kusura bakmayın bu konuda. O yüzden siz de beğenirseniz çok güzel olur yani videoyu. Yavaştan build tanıtımına da başlayalım. Oradan zaten direkt <laughs> maçlara geçeriz. İlk perkümüz ani depar. Zaten hepiniz biliyorsunuz bunu. Koşmaya başladığınız anda %150 daha hızlı koşmaya başlıyorsunuz ve tabii 3 saniye sürüyor. Ardından da 40 saniyeliğine bitkin durum etkisine giriyorsunuz. Şimdi bizim bu ani deparı bir kovalamaca esnasında birçok kez kullanabilmemiz için, yani teoride bu şekilde birçok kez kullanabilmek için onun yanına gece nöbeti ekliyoruz. Gece nöbeti ne yapıyor? Körlük, sakat, bitkin, zayıf, kan kaybı, topal, ağır yaralı gibi birçok durum etkilerinden %30 daha hızlı kurtulmamızı sağlıyor ve 8 metre alandaki birçok takım arkadaşımıza da bu etkiyi verebiliyoruz. Yani ani deparın vermiş olduğu bitkin durum etkisinden daha hızlı bir şekilde kurtulabilmek için gece nöbetini ekledim. Tabii sürekli haritada yürümek zorunda olduğumuz için en azından yürüyüşümüzü hızlandırabilmek adına kafayı bozmuş, yani Nancy Wheeler'ın kafayı bozmuş perk'ünü koyuyoruz.
Bu perkle de %20 daha hızlı yürüyoruz ve her zaman çiziklerimizi görebiliyoruz. Bunu daha hızlı yürüyebilmek için koydum. Yani katile en azından yürüyerek looplayabilme açısından bu perk'ü koydum. Bir de fırsat penceresi var. Dilerseniz siz koymayabilirsiniz. Bir tane paleti katilin kafasına devirdikten sonra ya da ani deparla hızlıca başka bir palete doğru gitmek için, yani bir palet noktasından başka bir palet noktasına hızlıca gidebilmek için fırsat penceresi aldım. Bizim için aslında ihtiyacımız olan şu 3 tane perk. Gece nöbeti, kafayı bozmuş ve ani depar. Bir de aynı zamanda birilerine ani depar yardımıyla flash save'de atabilirim diye bir tane el feneri aldım yanıma. Arka pilav oyuncusu gibi kullanacağız biraz ani deparı. Bakalım nasıl bir video olacak ben de bilmiyorum. Hep birlikte oynayacağız, göreceğiz. İnşallah güzel bir video çıkar. Sizler de çok eğlenirsiniz. Yavaştan başlayalım. Yani güzel.
Güzel güzel bura. Güzel. Katil barakasında kapak atmış arkadaş.
Aa, benim sevdiğim bu değil ama ya.
Bu da güzel ya. Aha ruh geldi ablam. Ya senin oynayacağın oyunu sokayım ya.
Hemen alacak muhtemelen. Hemen alacak.
Hı hı.
Evet, hemen aldı.
Yani yaptığı kovalamacayı göreceksin geri zekalının ya. Ya biz bu mallarla niye oynuyoruz ya?
Ha bir de save de atılacak durum yoktu ya. Baya kötüydü yani.
Adama koştu oğlum adam. Paleti devirip adama doğru koştu ya. Kanlı kasabına sokayım ya.
Ya hayır ya, 10 kere düştü çocuk ya. E bitti oyun.
Next abi ya. Next ya. Aha can avlu.
Aa, save mi attın? Ha, Can Ali varmış.
Yok can avlu can avlu.
Gene düşer ki o.
Evet.
<laughs> Gene düştü çocuk.
Oğlum çok hızlı ama.
Nerede düştü?
Palet malet devir ya. Allah Allah.
Yok, save'e gidemiyorum o çocuğa ben.
Git palet falan devir.
Save'e gidemiyorum. Çok uzakta düşüyor yani. Geliyor.
Tam satmalık ya şu maç. Vallahi. Diğer tarafa doğru bakacak. Aha aha.
Mal mı bu ya?
Allah razı olsun.
Ya telefonum çalıyor, bir dakika. <laughs>
Benim telefon çalıyor. Bir dakika bir dakika şimdi değil. Anneanne bekle.
Bekle de benim telefon çalıyor, bir dakika.
Ya nasıl vuruyorsun ya? Telefonum çalıyor. Çok dikkatim dağıldı şu an ya. Çocuk iyi ses kasıyor ama.
Evet.
Oğlum 850 aramış ya. 850 kim ya?
Açma boş ver. Neydi lan? Merhabalar sayın abonemiz bir şey diye arıyorlar ya.
<laughs> İnternet taahhütünüz dolmuştur.
Aynen. Aynen.
<laughs> İnternet taahhütünüz dolduğu için lütfen.
Aynen öyle. Hiç.
<laughs> Ani deparın gücü ilk defa çalıştı ya.
Of ne diyorsun ne diyorsun maşallah. Seni bıraktı mı ablam ya?
Ani deparın gücü kardeşim. Saldı galiba ya. <laughs> Beni illeyebileceğim mi? Oğlum şurada gaz paleti yemişler ya. Şuradaki gaz palet gitmiş. Şurası gitmiş.
Vallahi ben hiçbir şey yemedim ya.
Bizim şu Ture yedi galiba.
Şükürler olsun. Olabilir.
Benim işe yaramaz TV. O yedi muhtemelen. Uzaksın bana, çok uzaksın.
Ah ulan ah ulan. Olsun olsun güzel oynadım.
Bayağı iyi lootladım zaten ya.
Aslında bir tur ya bir şey olmaz.
Hı. İki tane jam bitti oğlum.
Bir turdan bir şey olmaz.
Sen kendini kovaladıkça.
Of daha ne olsun maşallah.
Tabii. Tabii.
Oy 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 çok güzel.
Şimdi bir kaldı. İnşallah sıkışmamıştır. Sıkıştıysa biraz problem çünkü.
İnşallah inşallah. İnşallah sıkışmamıştır.
Adamın önüne çıktım ya.
Önüne atladım.
<laughs> Adam gene ani deparla vurmaya çalıştı.
Hop hadi bakayım kardeşim hadi bakayım.
Bir de hangimizde var hangimizde yok bilmiyor çocuk. Vurdu ya. Vurdu ya. Paşam vurdu ya.
Can abi var.
Can abim var. Tam save denemiyor. <laughs>
<chuckles> Hadi bakayım kardeşim, hadi bakayım.
<laughs> Hadi bakalım.
Barakadayım. Oğlum palet bırakmamışsınız ki, bu ne?
Yok yok, onlar yedi hepsini. Ben hiç oralara gitmedim bile. God paleti ben yemedim.
Lan palet kalmamış haritada.
Bana geliyor olabilir. Beni gördü çünkü ya. Ha, gelmedi mi sen de?
Yok yok.
Nerede düştün?
Oğlum palet yok ya. Hadi lan. Of. Ne diyorsun ya? Ne diyorsun?
<laughs>
Allah razı olsun.
Of. Oğlum benim save'ler çalışıyor normalde de işte o oyun biraz şeydi ya.
Allah Allah razı olsun.
Vardı bir yanlışlık. Baraka'ya gelebilecek mi Baraka'ya? Merhabalar hocam. Hocam beni bir heal. Hocam beni bir heal. Neredesin?
Ben mi? Buradayım.
Nerede düştün? Nerede düştün? Çok uzakta düştün.
Mojeni bitirirsiniz ya.
Dur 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 dur. Gene yer mi? Anadolu çocuğu yer mi? Anadolu çocuğu yer mi?
Bakıyor bu sefer. Etrafına bakıyor abim. Hadi.
Ananı sikeyim. Lan görmedi galiba.
Lan Jenny. Jenny gördü.
Sen bas bas bas. <laughs>
Lan.
Ne oldu, bakmamış ki hiç. Ben bir şey yapıyor sandım. Neyse oğlum ya, önemli değil yani, düş bir kere.
<chuckles>
Ya ben orada bana doğru gelince şey sandım, ne bileyim oğlum. <laughs>
Evet, biraz
Ben çok vuracakmış gibi geldi yani. O nasıl bir şeydi anlamadım.
o baş şey yani öyle boş bakıyordu. Bakıyordu ama. Neyse bir şey olmaz ya.
Bizim çocuk hangi kapıyı açıyor?
Camplemiyor.
Camp diyor ya oradan.
Senin arkandakini açıyor direkt. Oğlum ikisi kaçacaklar la, gel bana. Ay ben sizin yapacağınız işi.
Ben sana gelemem ki, nasıl geleceğim? Sana geri gel. Ya beni kovalıyordu zaten. Niye gelmiyorlar ki sana?
Kapının başında heal atıyorlar birbirlerine ya. Ulan benim sayemde kaçıyorsunuz köpekler.
Oğlum ya.
3 gen yaptırttım size.
Oğlum ya. Ben orada bayağı kovalattım kendimi ama gelmedi çocuklar ya. Bunlar eşek ya. Özellikle şu hiçbir işe yaramadı zaten.
Tam hiç asılmamış gelmiyorlar.
Oğlum sana ben o save'i atardım biliyor musun? Şey olmasaydı. Orada palete doğru yürüdü. Sandım bana gelip vuracak.
Hem hem hem. Bir de Hawkins geldi. Kim attı lan Hawkins'i?
Hawkins'i bizden biri attı ya.
Evet de işte hangi oç attı?
Aa bu da şey yapıyor. Yürüyor benim gibi.
Ne yaptı?
Bunda da aynı depar var galiba.
Hmm, olabilir.
Ben üst kattaki jene gidiyorum.
O Alien. Abim Alien.
Aliyen'i de hiç kör edemezsin biliyor musun? Nasıl kör edeceksin onu ya?
Ne lan böyle kırmızı?
Ha, onu oraya bir yere koya görüyor musun? Selamünaleyküm.
Hop tamam. Ben buna oturayım.
Otur gel. Çekil ama. Ha.
Gelirse haberimiz olur. Güzel yere koydum. Hop jam patladı. Hızlı düştü ya bizim çocuk.
Oğlum bizim alet bozuldu burada.
Bizimki de bozuldu. Niye bozuldu? Aha benim burada. Benim buraya gelmiş ibiş. Nereye gitti? Kancaya geri mi döndü bu? Ne yaptı?
Evet, kancaya geri döndü.
Evet. Çocuğu ikiye sokmayın da ikiye sokmayın.
Aldı tamam. Biri düşecek gibi orada ama ya.
Bir sev gelir o zaman.
İnşallah. Ya arkasını döndü bu sefer de. Geç oldu mesela ya. Anladın mı? Yok yani. Öbür türlü bekleyince de adam hareket ediyor. Yetişemiyorsun yani.
Çocuk tünel yiyor ya çok kötü.
Ya nasıl vuruyorsun ya?
Devirecekti. Anlaki.
Yanıyor pezevenk.
Yan oç.
Günahkar OC.
Hmm.
Yanarsın böyle. Yukarıda da taret var diye buraya geldim. Aa söndü taret.
O da oraya mı geldi? Yakın sesi ama. Bizim çocuk niye kancadan almadı ya?
Ha yandı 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 yandı. Atla koş koş koş.
Şu çocuğun tünel yememesi lazım ya. Son dışı.
Yandı. <laughs> Yandı gerizekalı. <laughs> 2 saattir böyle mal mal kovalaşıyoruz ya. Gerçekten enayi ya. Şimdi şuradaki tarete gidiyorum.
İyisin iyisin.
Taretten tarete koşuyorum ya. Taret onu engelliyor. Heh, şurada da var.
Evet, yavaşlatıyor bayağı. Hop tünelleme kardeşim. Gel.
Beni saldı ya.
Evet seni saldı.
Ben bir yere daha şimdi kuracağım senin için taret.
Valla
Şu an biz taretin yanındayız.
haritada başka taret yok ya.
Dur dur şimdi koyacağım bir tane daha.
Biliyor musun?
Heh, bir de buraya kurdum bak. Yanına yakınına kurdum bak.
Evet keşke görebilsem. Aha.
Koş koş buraya doğru.
Merhabalar.
<laughs> Yandı pezevenk.
<laughs> Geber.
Ya çok iyi ya, çok iyi ya. Şimdi ben bir tane daha senin için kurabilirsem. Beyaz beyaz gözüküyor taretler bende.
Olur olur olur.
Sende gözükmüyor mu?
Gözüküyor gözüküyor.
Heh, tamam. Bak şurada da bir tane. Üst kata kuracağım bir tane Hasan. Senin kurduğun yer vardı ya. Oraya kuracağım. Üst kata kurdum bir tane de. Gördüm seni. Üst katta var bir tane taret.
Beni gördün.
Bağırttırdı. O biraz kötü oldu. Bir de körlüğüm var şu an.
Evet bana da verdi onu. Bir şey görmüyorum zaten.
Hı, bir tane daha taret gördüm burada. Şunu kuracağım şimdi.
Kur kur tüm taretleri kur. Gördüğün hepsini.
Hepsini kuruyorum, hepsini. Onlara koşarsın.
Bulduğun hepsini kur.
Kuruyorum, kuruyorum.
Bende değil ama bana gelince koşarım.
İki tane, biri üst katta var. Biri aşağıda var. Ondan sonra bir tane aşağıda, bir tane üst katta var. Ama olacak inşallah. Ha, bir tane de buraya kuruyoruz şu an.
Ben bir tane can okudum. Güzel güzel. Aha geldi.
Adam yırmıktan çıktı, yırmıktan. <laughs> Yerden yok, adam şeyden çıktı.
<chuckles>
Tövbe estağfurullah ya. Ona sev gelir mi?
Bizim çocuk korkmuştur ha.
Vallahi korktu. Adam tam tareti kuruyordu biliyor musun? Yok ya, buna sev gelmez ya.
Ah ulan ah ulan.
Şimdi beni kovalayacak o. Ben taretleri görmüyorum şu an. Öyle bir sıkıntı var. Galiba taret de yok haritada.
Taret var haritada. Koydun ya o kadar. Onları daha kırmadı.
Yok şu an.
Ya, yanına yaklaşınca görüyorsun ya.
Tam yandı yandı.
Güzel güzel. Ben kancaya gidiyorum.
O da kancaya geliyor sanırım ya. Ha, bendeymiş.
Sesi yaklaştı ama. Hmm. Of çok güzel.
Kaybetti beni. <laughs> Beni kaybetti.
Abi hem kör hem sağır.
Şimdi ben bir tane daha <laughs> taret koyacağım. Ha, koyamayacağım. Burası alınmış. Biri almış onu. Kim aldı bilmiyorum. Bizim çocuk inşallah düşmez ya. Ben ona bir türlü save atamadım ya. Kapalı alanda save atması çok zor oluyor.
Onun kısmetinde yokmuş ya save.
Evet, muhtemelen o da var.
Anla ki.
O da var.
Yapacak bir şey yok herhalde. Biz daha yakalanmamışız. Baksana sıfır. Mis gibi.
Ben full taretlerle şey yaptım ya.
Bak, beni de bıraktı ya. Beni de yakalayamadı. Ben de tarete marete koştum. Hop bunu da bitirdik ayaküstü.
Birkaç tane taret kuracağım ben şimdi kurabilirsem.
Güzel. Olur olur. Güzel olur.
Hiç beklemiyor. Bir de anında alıyor çocuk. Öyle bir sıkıntı da var. Aa, dur bekliyor galiba.
Totem var. Aha.
Koşuyorum şu an.
Ben aynen.
Çok ters aldı ya.
Hmm.
Çok yanlış zaman.
Lan
<laughs> Kurtuldu.
çok güzel çok. Nasıl kurtuldu oğlum helal.
Maytap attı biri. Maytap bize geliyor galiba. Size geliyor.
O Rebecca'ya gidiyor. Rebecca'nın son asılışı ya.
Rebecca'nın son açılışı, evet.
Ben
Tamam dur ben bekleyeceğim. Öbür tarafa doğru koş da bana doğru şey yapma.
toteme ne gelsin Rebecca'sı?
Niye böyle bir şey yaptı o?
Rebecca.
Arkası dönük alacak şimdi.
Ona Ya bırak lan totemden kalkayım işte bırak. Rebecca ya. Totemine gelsene be oğlum ya.
Astı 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 astı. Astı ya astı.
Abi satışı koydu ki çocuk ya.
Ya orada ya üst kata neden çıktı ki o? Orada kaçılacak bir yer değil orası yani.
Yani orada onun save atmasına gerek yoktu. Zaten son asılışın senin.
Yo attı, güzel save attı da oradan direkt topuklaması lazım diyeceğim de. Yani bilmiyorum ki ya. Bak şu çocuk da hemen düştü işte. Hiç kovalatamıyorlar kendilerini. İyi bir yere gidelim. İyi bir yerde heal alalım.
Aynen.
Bize çünkü hemen gelecek o. Nasıl ya?
Yani
Nasıl oluyor öyle bir şey?
direkt aldı lan seni.
Hayır nasıl oluyor? Orada stun yemiyor mu o şeyden? Senin totem gitmiş bu arada, onu söyleyeyim de.
Lan benim önüme nasıl çıktı bu? Seni almamış mıydı o?
Senin totem gitmiş.
Ben öyle gördüm.
Hayır hayır almadı almadı.
Ben aldı diye gördüm de köpek ya.
Rebecca'nın orada gitmesi bayağı kötü oldu zaten.
Ya son jeni yap işte ne geliyor anlamıyorum.
Yoksa biz iyi oyaladıydık ya. Bana mori mi atacak o? Evet. Onu bekliyor.
Biraz bekleyeceksin kardeşim mor için.
<laughs> Bekleyeceğim. Astı. Hiç beklemek bile istemedi. Sinir oldu.
Mantıklı. Mor atmasın diye gittim ben.
Of. Of.
Bu ne abi, güzel.
Hocam nice. Acaba katil kim?
Katil olsam kuyutu bastım hocam.
Doğru. Aa, merhabalar. Merhabalar.
Aleykümselam aleykümselam.
Aa, buluşma yaşadık şu an. Buluşma diyor. Ben biraz koşamıyorum da.
Evet.
Acaba katil Myers mı? Myers.
Yok değil.
Değilmiş.
Çete.
Dolap dolap dolap. Görmesin görmesin vurmasın.
Görmedi görmedi.
O ne? Of. Dolandırdım. Çocuğu dolandırdım. Çocuğu dolandırdım.
Oğlum adam nereden buldu lan bizi, neyse.
Modu bozuldu çocuğun. Şu an çok sinirli.
Adama kötü harita geldi.
Değil mi? Her yer palet.
Bir şey aldım da nasıl dolandırdığını görmedim.
Fener değiştik.
Ne aldım bilmiyorum.
Onda yeşil vardı, bende sarı vardı. Çocuğa sarıyı verdim, yeşil aldım.
<chuckles>
Dolandırdım çocuğu.
Dolandırıldık la. Para gitti la.
Para gitti la.
Siz aşağıda mısınız?
Ayşe aynı yerdeyim ben. Aynı yer.
Oğlum burada palet bitmez. Bir şey yapman lazım kardeşim. 3 tane falan palet yedim.
Salması lazım.
Ayaküstü.
Evet. Ay, jeni bırakamıyorum. Aa, vurdu vallahi. Gelecek şimdi. Tam bana geldiğinde ani depara basıyorum.
Hadi bakayım.
Nerede o? Kabe'de hacılar.
Çal keke çal çal. Bana heal lazım ya.
Katil üst katta mı alt katta? Ben hiçbir şey anlamadım şu an ya.
Üst katta.
Bizim hani jen yaptığımız yer vardı ya.
Hı.
Ben orada o jeni yaptım, sen kaçtın gitti. Oradayım. Oraya gel değil. Ha, senin totemin alt katı ya.
Orası nerede ya?
Senin totemin alt katı. Aynen. Gel gel gel. Dur.
Buradaki paletleri kırmıştım ben. Ben yaralıydım, bana vurdu gitti.
Ya ben ani depara basamadım.
Hı hı.
Allah beni ne etmesin ya. Ben bir an bitti sandım modu. Yaralı olduğu için hani sana vurur.
Yo yo. Bitmedi.
Ondan şey yapamadım.
Güzel.
Merhabalar, merhabalar.
Neyse olsun. Güzel abi. İlk hook'unu 3 gen'den sonra aldı. Güzel.
Aa, çocuğu kaybetti.
Üst katta mı alt katta mı? Nerede bu? Sen gen yapsana. Ben bunu bitireceğim.
Hilleyeceğim çocuğu da.
Ben bunu bitiriyorum. Aha kurtuldu lan çocuk.
<laughs> Flash save attım çünkü.
Helal. Nice.
Hocam nice.
Bana niye sattı ki oğlum şimdi bu? Hiç asılmamış.
Evet galiba öyle bir şey oldu ya.
Sen iyi kovalatıyorsun kendini diye bence sana sattı ya.
Oğlum ben iyi kovalatıyorum da yani.
Ama ayıp yani bence de.
Yani.
Ben bir de ona flash save attım yani.
Şimdi campleyecek beni abi. Face camp. Alırsınız beni ya.
Hiçbirimiz asılmadık ya. Bence ayarlarız diye düşünüyorum.
Bakayım camplemiyor ama ya şu an.
Bir açsınlar da kapıyı. Alacağım seni.
Aldı çocuk beni. Kapıya gidiyorum.
<gasps> Ecelden kaçış yok mu?
Ecelden kaçış yok var. Direkt kaç kaç kaç. Aç lan kapıyı aç. Sable aç. Canavlim var. Canavlim var. Hit alma salak. Ecelden kaçış yoku var. Biz kaçıyoruz. Biz kaçıyoruz.
Beni unuttunuz.
Ben kaçtım.
Beni unuttunuz. Aa, totem de şuradaymış. Neyse artık. Aa, totemi temizliyor. Güzel. Çocuğa göstereyim bari ben buradayım diye.
Ya ne manyak ya. Onu kıramazsa sıçar bu arada. Katil yakın. Aha kırdı.
Kırdı değil mi?
Aha kırdı kırdı. Ah ulan. Gidin diyor artık. Siktirin gidin diyor. Huh. Lan bizim çocuk diğer kapıya koşmuş manyak.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım eğlenmişsinizdir ve güzel de vakit geçirmişsinizdir. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.